Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs> Hmm, sanki biraz daha siyah eklesem çok iyi olacak. Üzerindeki çukurlar belli olsun. <laughs>
Çok iyi düşündün e, Sütlü. Peki o ayın yüzeyindeki çukurlara ne denir biliyor musun?
Kraker.
<laughs> Haklısın, kratere de benziyorlar ama onların adı krater.
<laughs> Krater tabii ya. Hep karıştırıyorum Sunay abi. <laughs>
Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. <laughs> Ayça'yla harika bir uzay projesi yapıyoruz. Hayalimizdeki uzayın resimlerini çiziyoruz Sunay abi. Sonra hepsini birleştirip bir hayalimdeki uzay albümü yapacağız. Ben şimdi hayalimdeki ayı çiziyorum. Sunay abi de bana yardım ediyor. <laughs>
E, yalnız şunları anlayamadım. E, nedir bunlar?
Bunlar ay çöreği.
Demek ay çöreği.
<laughs> Bence Sunay abi ayda bir sürü ay çöreği olmalı. Aslında ya oyuncaklar da olsa ne güzel olurdu. Of.
Belki de vardır.
Ne? Ha, tabii ya. Bu hayalimdeki ay değil mi? Her şey olabilir değil mi Sunay abi?
Belki gerçekten de ayda oyuncak vardır.
Nasıl yani? Nasıl, nasıl Sunay abi? Yok canım ya, olur mu ki ya? Ay ama nasıl olabilir?
Yıllar önce, yıllar yıllar önce, yani bin dokuz yüz ellili yıllarda iki ülke, Amerikalılar ve Ruslar arasında büyük bir yarış ortaya çıkar.
Vay. E, peki ne yarışına girmişler Sunay abi?
Kim daha önce Ay'a gidecek ve oraya bayrak dikecek yarışı.
Vay, çok iyiymiş.
O yılların televizyon haberleri, gazeteleri ve dergileri hep bu büyük yarıştan söz ediyorlardı sevgili Sütlü. Çocukların oyunlarında da uzay konulu oyunlar ve oyuncaklar başroldeydi o yıllarda. Çocuklar oyunlarında astronot kıyafeti giyiyorlar ve uzay roketleriyle oynuyorlardı.
<laughs> Uzaylı oyunlar hala çok eğlenceli. <laughs>
Kesinlikle. Her çocuğun sahip olmak istediği oyuncak ise o yıllarda ay ayakkabısıydı.
Ay ayakkabısı mı?
Evet, ay ayakkabısı.
Ay, o nasıl bir şey ki Sunay abi?
Ayda hava olmadığı için astronotlar e, tıpkı kangurular gibi zıplayarak adım atmak durumundaydı.
<laughs> Evet, bütün ayda yürüme görüntülerinde astronotlar zıplıyor.
İşte çocuklar da dünyadaki oyunlarında bu duyguyu yaşamak isteyince ortaya ay ayakkabıları çıktı.
Gerçekten zıplatıyor muydu bu ayakkabılar Sunay abi?
Evet Sütlü, metalden yapılan bu ay ayakkabılarının tabanında yaylar vardı.
Oh!
Bak.
<laughs>
Bu yaylar sayesinde çocuklar ayda yürüyen astronotlar gibi zıplayarak yürümeye, oyunlarında kendilerini ayda hissetmeye başladılar.
Ay, denemeyi çok isterdim Sunay abi. <laughs>
Çok eğlenceli olmalı. Ya Sütlücüğüm, bu oyuncak ayakkabılar sayesinde çocuklar Neil Armstrong'dan önce Hayallerinde, oyunlarında ayda yürümeye başlamış oldular.
Ee, şey bir dakika, şey bir dakika Neil Armstrong şeydi. Hmm, e,
Ha, yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda ayda yürüyen ilk insan.
hmm.
Üstelik Amerikalı astronot Neil Armstrong ayda sadece ayak izini bırakmaz.
Aa.
Bir de yanında getirdiği bir hediye bırakır aya.
Aha, <laughs> İlk defa gidiyor. Eli boş gidilmez tabii. <laughs>
Yani Neil Armstrong sadece aya ilk ayak basan insan değil. Ayrıca aya ilk hediye götüren insan olmuştur.
Vay, ay ne götürmüş acaba?
Sence ne götürmüş olabilir?
Ee, şey, e, bir kutu kurabiye. He, hani şu ayın yuvarlak haline benzeyenlerden.
Güzel fikir Sütlü. Ama değil.
Ee, hmm, o zaman radyo.
Radyo mu?
Hı?
Neden?
Ay, ay hep tek başına ya, canı sıkılmasın müzik dinlesin diye.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel cevap.
E, aa, e, ne götürmüş peki?
Ama değil.
E, çok merak ettim Sunay abi.
Sütlü, bu sorunun yanıtını vermek için gel seninle birlikte Washington kentindeki Havacılık Müzesi'ne gidelim.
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 Hı?
Wright kardeşleri hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum. Daha önce bahsetmiştin ya Sunay abi. İlk uçağı yapan kardeşler.
Harikasın. İşte bu müzede, yani Washington'daki Havacılık Müzesi'nde sergilenen eserlerden biri de Wright kardeşlerin yaptığı ilk uçaktır.
Evet.
Bu uçağın gövdesi tahtadan ve kanatları da kumaştandı.
Tamam.
Neil Armstrong özel bir izin alır ve bu ilk uçağın gövdesinden kibrit çöpü büyüklüğünde bir tahta parçası alır ve kanadından da şu kadarcık bir ip parçası koparır.
Ha. Ha. Vay canına. İlk uçaktan hatıra yani.
Aynen öyle. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz günü ayda yürüyen Neil Armstrong, Wright kardeşlerin uçağından aldığı bu küçük parçaları şeffaf bir torbaya koyup aya bırakır ve dünyaya bakarak şunu söyler.
Ya.
Teşekkürler Wright kardeşler.
Ya çok duygulandım Sunay abi.
Çok. Değil mi?
Yani siz o ilk uçağı yapmasaydınız ben bugün Ay'a gidemezdim demek istemiş.
Ya. Çok da haklı ama değil mi ha?
Evet.
Çünkü bin dokuz yüz üç yılında Wright kardeşlerin yaptığı bu ilk uçaktan sonra havacılık hızla gelişecek ve tam altmış altı yıl sonra insan Ay'a ulaşacak Sütlü.
Peki Sunay abi, bu az evvel söylediğin Ay'daki oyuncak bu muydu? Yani ilk uçaktan alınan parçalar mıydı?
Hayır. Neil Armstrong'dan iki yıl sonra, yani bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Apollo on beş adlı uzay gemisi Ay'a gitmeyi başardı ve o da eli boş gitmedi.
Aa, o ne götürmüş peki?
Apollo on beşin astronotlarından David Scott bir heykeltıraş arkadaşından Ay'a götürmek üzere bir oyuncak yapmasını ister.
Vay canına!
Tabii bu oyuncak ağır olmayacağı gibi ay koşullarındaki ısı farkından dolayı etkilenmeyecektir. Bu oyuncak sadece Ay'a bırakılmak üzere bir adet üretilecek Asla dünyada satılmak için üretilmeyecek.
Vay be, sadece Ay'a özel bir oyuncak yani.
Aynen öyle Sütlü. David Scott yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş birde Apollo on beş ile Ay'a doğru yola çıkar ve Ay'a vardığında arkadaşı James Irwin ile birlikte yanında taşıdıkları bu oyuncağı Ay'ın yüzeyine bırakır.
Ha.
Sence sevgili Sütlü, e, Ay'a bıraktıkları bu oyuncağın adı neydi? Bakalım tahmin edebilecek misin?
Hmm.
Hadi.
Düşüneyim.
Düşün.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Ne oldu, iyi misin?
Ay <laughs> iyiyim Sunay abi. E, oyuncak adı diye söyledim şaka olarak yani. <laughs>
Aman be! Korkuttun beni, telaşlandım.
Yok yok. E, başka tahmin edeyim.
Hadi.
Ay parçası. E, ya da şey aya özel. E, ya ya ay ben seni yerim.
<laughs> Hayır, hayır, bunların hiçbiri değil.
<laughs> Bilemedim.
Oyuncağın adı Düşen Astronot.
Vay, oyuncağın adı bu muymuş yani?
Evet.
Vay be.
Düşen Astronot.
Düşen aslan.
Ayın yüzeyinde zıplayarak dolaşan bu iki astronot, Düşen Astronot adını verdikleri oyuncağı Ay'a bırakmışlardır.
Vay be. Ya ben de sadece hayalimdeki ayda oyuncak olur sanmıştım. Meğer gerçekten ayda oyuncak varmış Sunay abi. Ay bunu Ayça'ya anlatmak için sabırsızlanıyorum. <laughs>
O zaman resmine bir de oyuncak ekle. Ama sen hayalindeki oyuncağı ekle hadi.
Ay, ay çok iyi fikir. O zaman Sunay abi şey yapayım ben. Hemen böyle ay çöreği yerken düşen bir astronot çiziyorum.
İstersen e, ayaklarına bu ay ayakkabısını giy, zıplayarak hayal et, öyle resmini çiz.
<laughs> Tamam. Şey, ay çöreği yiyecek. Doink diye düşecek. <laughs>